Arkadaşlar. Bugün sizlerle çekiliş yapıyorum. Çekilişe, çekilişte size vereceğim pet bu şekilde. İki ayaklı ay tavşanı. Üstüne binebiliyorsunuz. Hem de kucağınıza alabiliyorsunuz. Gayet güzel bir pet olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki buna kalmıyor. Çekilişimizin şartları da var. Çekilişimizin şartlarını yapmamız lazım. Çekilişimizin şartlarını yaptıktan sonra çekilişimiz ne zaman yapılacak diye sorarsanız tam tamına dört yüz abone olduğumuzda çekilişimiz başlayacaktır. Ama şartlarımızı da yapın. Birinci, kanalıma abone olmak. İkinci, like atmak. Üçüncü, bu videoyu kanalınızda top, kanalınızın topluluğunda paylaşmak. Dördüncü ise yorumlara adınızı, kodunuzu ve katılıyorum yazmak. Bu kadar basit. İyi şanslar. Bay bay.